Biliyorsunuz. Sizin de başınızı öne eğen, sizi de üzen bir belayı bu memleket otuz yıldır yaşıyor. Ben gençken başladı, neredeyse yaşlandık, daha tam yaşlanmadık, yaşlanacağız. Hala devam eden bir problem. Geçen yüzyıldan bu yüzyıla. Kopmuş ideolojilerin bu memlekette bıraktığı bir kötü miras. Solculuk adına yapılan özentilerle üretilen, türetilen bir şer örgütü, bir bölücü örgüt. Komünizm kalmadı, sosyalizm kalmadı, Mao gitti, Lenin gitti, Stalin gitti, neredeyse Castro da gitti gidiyor galiba. Ama bunların hepsinden kokteyl oluşmuş bir kötü, bir sapık ideoloji karması kokteyli üzerine kurulmuş bir sapık yapı, bir iğrenç ideoloji üzerine inşa edilmiş bölücü bir örgüt otuz senedir bu memleketi meşgul ediyor. Tabii bu benim gencimin de, benim köylümün de, benim Eskişehirlimin de, benim Muğla'lımın da, benim Karslımın da, Hakkari'limin de zaman zaman düşünme uğruna başını öne eğmesine vesile oluyordu. Bu Türkiye'ye yakışan, Türk milletine yakışan bir durum değildi. Olamazdı. Biz büyük devletiz. Biz büyük milletiz, onun için büyük devletiz. Biz büyük güç sahibiyiz. Ordumuzla, polisimizle, güvenlik güçlerimizle büyük bir gücün sahibiyiz. altmış birinci hükümetten itibaren geçmişten beri uyguladığı stratejileri yenileyerek, terörle mücadelede konsept değerlendirmesini yeniden yaparak hükümetimiz, bakanlığımız, güvenlik güçlerimiz o şer örgütüne yönelik değerlendirmesini de, stratejisini de, operasyonlarını da, istihbaratını da yepyeni bir anlayışla ortaya koydu. Ve